Bugün inşallah Allah Azze ve Celle izin verirse Allah Azze ve Celle'nin güzel isimlerinden iki tanesini işleyeceğiz. O da Allah Azze ve Celle'nin Er-Rahman ve Er-Rahim isimleri. Er-Rahman ve Er-Rahim isimlerini göreceğiz inşallah. Şimdi kardeşler, Rahman ve Rahim ismini anlatmaya başlamadan önce bunların anlamlarını, tecellilerini şöyle bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle'nin bütün isimlerini ve sıfatlarını kaba bir tasnifle ikiye ayırabiliriz. Allah'ın celal isimleri ve Allah'ın cemal isimleri diye. Bu ne demek? Bu şu demek. Allah'ın bazı isimleri var. Bunlar kulları korkutmaya, Allah'ın azabından çekinmeye yönelten isimler. Bunlara Allah'ın celal isimleri diyoruz. Mütekebbir gibi, kahhar gibi mesela insanları korkuya sevk eden isimler, celal isimleri, azamet isimleri. Bir de bunlarla beraber Allah'ın cemal isimleri var. İnsanın Allah'ın rahmetine umudunu arttıran, insanın Allah'ın rahmetini istemesini sağlayan isimler var. Bunlara da cemal, güzellik isimleri diyoruz. Afu gibi, Kerim gibi, Rahman gibi, Rahim gibi ilahirihi. Rahman ve Rahim isimleri, Rahman ve Rahim ismi Allah'ın cemal sıfatlarının özünü içinde barındıran sıfatlardır. Yani mesela diyelim ki biz doksan dokuz tane isim gördük. Bu doksan dokuz tanesinin elli tanesi Allah'ın cemal ismi ise bu ellisinin de özü merhamettir. Yani hepsinin türemiş olduğu yer, çıkmış olduğu yer merhamettir. Ondan dolayı biz Kur'an'a Allah'ın Rahman ve Rahim ismiyle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ondan dolayı biz şeriatın kalbine yani Fatiha'ya Rahman ve Rahim ismiyle başlıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Ondan dolayı biz bütün işlerimizin başında Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ın Rahman ve Rahim ismini hatırlıyoruz. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle istiyor ki biz onun bu iki ismini hiç unutmayalım. Çünkü onunla muamelemizde en temel esas onun merhametli olmasıdır. Kul eğer onun merhametli olduğunu hakkıyla bilirse Allah Azze ve Celle ile arasındaki muameleyi düzeltir. Sırat-ı müstakim üzere kılar. Ondan dolayı her işimizin başı Bismillahirrahmanirrahim'dir. Onun için Rahman ve Rahim isimleri Rab gibi, İlah gibi, Allah gibi toplayıcı isimlerdendir. Yani kendi altında birden fazla ismi toplayan isimlerdendir. Bu sebeptendir ki kullardan hiç kimse Rahman ismini alamaz. Yani mesela birinin ismi Aziz olabilir, birinin ismi Metin olabilir. Allah Kur'an-ı Kerim'de zaten kullanıyor. Öyle değil mi? Mesela Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? وَقَالَتِ امْرَأَةُ الْعَزِيزِ. Aziz'in karısı dedi ki, yani krallardan bir kralı Allah Subhanahu ve Teala Aziz diye isimlendiriyor. Peygamberi Allah Rahim diye isimlendiriyor. Öyle değil mi? وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِ Peygamber için diyor, o Rauf ve Rahim'dir müminlere karşı mesela. Hem Rauf diyor hem de Rahim diyor. Ama Rahman özellikle Rahman ismi, yani bütün rahmeti kendinde toplayan isim, bunu kullardan hiç kimsenin alması caiz değildir. Bir insanın kendine ilah demesi neyse Rahman demesi de odur. Bir insanın kendisine Allah demesi neyse, bu ismi vermesi neyse Rahman demesi de odur. Niye? Çünkü Rahman Allah'a muadildir. Allah'ın isimlerinden Allah'a, lafz-ı celaleye muadildir. قُلِ ادْعُوا اللّٰهَ اَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ اَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. De ister Allah'a dua edin, ister Rahman'a dua edin. Allah'ın yerine neyi koydu burada? Allah'ın yerine burada Rahman'ı koydu. Bütün güzel isimler Allah'ındır. Ondan dolayı Rahman ve Rahim hasseten önemlidir. Fakat bunların içerisinden Rahman çok çok daha fazla önemlidir. Kulun çok daha fazla dikkat etmesi gerekir.